Değerli Ordu İl Müftülüğü sosyal medya takipçileri, kelam dersimize kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Ee, önceki dersimizde e, Allah Teala'nın varlığının delillerini ortaya koymaya çalıştık. Bugün ise e, yaratıcının birliği konusunu işlemeye gayret edeceğiz. E, dersimiz El Bidaye fi Usulü'd-Din, e, Sabuni'nin Usulü'd-Din adlı kelam kitabından Allah-u Teala'nın birliği konusunu işliyoruz. El kavlu fi tevhidis sani'i, yani yaratıcının birliği konusu. Kâle ehlül hakkı, yani bunlar ehlül hak kavramı, yani ehli sünnet ve ehli sünnet içerisinde de Maturidi bir alim olan e, Sabuni, Nurettin Sabuni'nin görüşünü ifade ediyor. Kâle ehlül hakkı innallâhe teâlâ vâhidun lâ şerîke leh. Ehli hak, ehli sünnet ne diyorlar? Allah birdir. Onun hiçbir ortağı yoktur. La şerîke leh. Buradaki la nefi cins lası, yani hiçbir ortağı yoktur anlamına geliyor. Ve halefehum fi zâlike, bu konuda ehli hakka, yani buradaki hüm zamiri ehlül hakka gidiyor. Yani e, bu konuda, yani bir tevhid konusunda onlara muhalefet edenler varmış. Kimler? Es-seneviyyetü vel mecûsü vel nesara ve tebâiyyetü vel eflâkiyyetü. Seneviyye dualist, yani iki tane e, ilahın varlığını kabul eden, inanan, hayır ve şer tanrısı diye iki tane ilaha inanan kimselerin görüşleri. Vel mecus aynı şekilde hayır ve şer e, ilahının olduğuna inanan, Ehrimen ve Yezdan adındaki iki tane ilaha inananların görüşlerini ifade ediyor. Onlara müntesip olanlara mecus. Ve nesara Hristiyanlar ve tebaiyyetü tabiatçılar vel eflakiyetü yıldızlar ve yıldızların güçlerinin neticesinde e, kainatın, varlığın meydana geldiğini ileri sürenlerin görüşleri ve bunlara tabi olanlara eflakiye diyoruz. Fezze'ametis seneviyetü vel mecûsü enne sani'a ithnani.
Mecusiler ve Seneviye iki tane ilahın, yaratıcının olduğunu iddia ettiler. Ehaduhuma halikul hayri vel ahiru halikuş şerri. Birincisi hayır, iyilik, iyiliğin yaratıcısı. İkin, diğeri ise kötülüğün yaratıcısı olmak üzere iki tane yaratıcıyı kabul ettiler. Ve abbara ba'duhum anhuma, onlardan bir kısmı da e, bir Yezdan ve Ehrimen ve onlardan bazıları Ehrimen ve Yezdan adında iki tane e, ilah tabir ettikleri ifade ettiler. Bunları Ehrimen ve Yezdan diye tabir ettiler, ifade ettiler. Ve ba'duhum bin nuri ve zulmeti. Bir kısmı da onları nur yani aydınlık ve karanlık olarak ifade ettiler. Ve za'ametin nasara ennehu thalithu thelâfetin. Hristiyanlar da e, yaratıcıyı üçün üçüncüsü olarak ifade ettiler. Ve abberu anhu bil ekanimi thelâfeti. Yine onu üç tane uknum, üç tane esas üzerine bina ettiler ve bu şekilde ifade ettiler. Üç uknum. Ve hünne, yani o üç uknum neydi onlar? Zatun ve ilmun ve hayatun. Allah Teala'nın zatı, hayat ve ilim şeklinde e, yaratıcıyı ifade ettiler. Bu şekilde tarif ettiler. Ve za'ame ba'duhum, buradaki ba'duhum en-Nasara'ya gidiyor. Ee, Hristiyanlardan bir kısmı ennehu ebn ve huvallahu teala, babadır dediler. Ee, o üç uknum, üç esas. Ee, birincisi baba, o da Allah'tır. Ve ibnün ve huve İsa ve zevcetün ve hiye Meryem. Baba Allah, e, oğul İsa Aleyhisselam, e, eşi de Meryem olarak ifade ettiler. Tealallahu an zâlike uluven kebîrâ. Allah bütün onların o tarif ettikleri, Allahü Teala'ya yakıştır, yakıştırdıkları kötü, uygun olmayan, Allahü Teala'ya uygun olmayan o sıfatlardan münezzehtir, yücedir.
Ve za'ametit tabiiyyetü enne sani'a erba'atun. Tabiatçılar da tabiata e, yaratıcı görevine e, nispet ettiler. E, sani yani yaratıcı dörttür dediler. El hararetü sıcaklık, vel burudetü soğukluk, vel ve rutubetü e, yaşlık, rutubet, nemlilik, vel yubusetü kuruluk. E, dört tane esası kainatın yaratılmasında etkili olduğunu söylediler. Ve za'metil eflakiyetü ennehu seb'atun. Yaratıcının yedi olduğunu e, feleklere yani yıldızlara bağlayanlar yedidir dediler yaratıcı. Zuhal e, vel müşteri vel merih, mirrih de denir. Ve şemsu ve zühretü ve utarit vel kamer. E, Satürn, Mars, e, e, Satürn, e, Müşteri e, ve Jüpiter, e, e, Zuhal, Satürn, Müşteri, e, Jüpiter, Merrih, Merih, Mars, Şems, Güneş, Zühre, Venüs, Utarit, e, Merkür, vel Kamer, Ay olmak üzere e, yaratıcıyı yediye çıkardılar. Ve hâzihil firaku kulluhâ humul munkirûne lis-sâni'i alel hakikati. Bu bütün bu fırkalar, bütün bu görüşlerin hepsi yaratıcıyı gerçekte aslında reddediyorlar, inkar ediyorlar. Fe inne sâni'a, yaratıcı, la budde en ve en yekûne vacibul vücudi li zâtihi. Yaratıcı zatından dolayı vacibül vücuttur. Yani varlığı zorunludur. La ve la yutasavvaru zâlike illa li vahidin. Ancak yaratıcı o ancak bir olarak düşünülebilir, tasavvur edilebilir. Birden çok yaratıcı düşünüle, düşünülemez. Ve delaletu zâlike, bunun ispatı da şudur. Enne sâni'a lev kâne ithnâni, şayet yaratıcı iki olsa, fe izâ erâde ahaduhumâ halqal hayâti fî cismin ve erâdel âkharu halqal mevti fî zâlikel cismi. İki tane ilah olsa, ilahlardan bir tanesi bir cisimde hayatı yaratmak isterken diğeri ölümü yaratmak ister.
فَاَمَّا اَنْ تَنْفُذَ اِرَادَتُهُمَا, ikisinin de iradesinin gerçekleşmesine gelince, ev tenfüze iradetu ehadihima dunel ahari, biri değil de onlardan sadece birisinin iradesi gerçekleşmiş olsa ve nefazu iradetuhuma muhalun ve nefazu iradetuhuma muhalun, onlardan birisinin iradesi gerçekleşmiş olsa ikisinin iradesinin gerçekleşmesi imkansız hale gelir. Velev nefezet iradetu ehadihima dunel ahari sârellezî ta'attalet iradetuhu mahkuran. Eğer bir tanesinin iradesi gerçekleşmiş olsa, diğerinin dışında bir tanesinin iradesi gerçekleşmiş olsa, e, iradesi gerçekleşmeyen sârellezî ta'attalet iradetuhu makhuran, mağlup olur. İradesi iptal olmuş olan mağlup olmuş olur. E, vel makhuru, galibi makhur olan, yani mağlup olan la yekunu ilahen, yani mağlup olan, yenilen ilah olamaz. Fe in qile, eğer denilse ki İzâ ulime ahaduhuma ennel âkhara yuridul hayate min sahibihi fi cismin, o ilahlardan, iki ilahtan birisi diğerinin hayatı yarattığını hayatı yarattığını bilse, bilinse bir cismin, yuvafikuhul âkhara âkharu fi zâlike ve la yukhalifuhu bi iradetil mevti, bir cisim, bir cisimde o ilahlardan bir tanesi hayatı yarattığını bilse, öteki de ona muvaffakat etse, onda ölümü yaratmazsa, ona muhalefet etmeyip e, ölümü irade etmezse o cisimde, hususan ala aslikum ennel iradete tulazimul ilme, sizin dayandığınız bir usule göre, özellikle sizin dayandığınız bir asla usule göre irade ilmi gerektirir.
e, şeklindeki bir aslınıza göre ne olur? Bu gerçekleşmez. Kulna, biz de deriz, deriz ki vel muvafakatu beynehuma imma en taqa'a darureten ev ihtiyaren. Buradaki uygunluk ya zorunlu bir uygunluktur. Yani iki ilahın bir cisimde hayatı ve ölümü yaratması meselesindeki uygunluk aslında iki e, sebepten meydana gelir. Ya zaruri ya da ihtiyari, seçime dayalı ihtiyari bir durumdan meydana gelir. Fe in vakaat darureten yekunu kullu vahidin minhuma muttarran ila muvafakati sahibihi. Ee, şayet bu uygunluk, iki tane ilah arasındaki uygunluk zaruri olursa, zaruri olarak meydana gelirse, vakaat zarureten, zaruri olarak meydana gelirse, her biri diğerinin, diğer ilaha e, mecbur olur. Onsuz iş yapamaz olur. Feyekûne acizeyni. O zaman ikisi de aciz olur. İki aciz de ilah olamaz. Ve in vakaat ihtiyaran, ihtiyari olsa e, yumkinu takdirul muhalefeti beynehuma fe yutevecehul fe yutevecehut taksim. Evet, ihtiyari olsa ikisinin arasındaki muvaffakat, uygunluk, yümkünü takdirul muhalefe. O zaman yine aralarında bir muhalefetin, bir anlaşmazlığın olması düşünülebilir, imkan hali, imkan haline gelebilir, mümkün olabilir. Ve ne olur? Feyuteveccehu taksim, aralarında aynı mesele devam eder, döner. Yani ikisi de aynen önceki meseleye geri döneriz yani. Burada dersimizi sonlandırıyoruz. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden e, yaratıcının birliği konusunu işlemeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere inşallah.